Merhaba arkadaşlar.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ödül ve ceza videomuzun ikinci versiyonuna geçtik. Bugün neler var? Bugün çark var, cezalar var, yangın tüpü var, 3000 TL ödül var, ruj var, ağda var, tıraş köpüğü var. Bugün kimin şansına ne gelirse ama ilk önce sırayla yapmamız için ne yapacağız? Taş kağıt makas yapacağız.
Her zamanki gibi taş katma.
Şimdi ilki belirliyoruz kim ilk önce çekecek. Ee, bu arada bol bol like atıp abone olmayı unutmayınız. Ee, 100 like gelirse bu videomuza bu sefer Ahmet'e pusu var haberiniz olsun. Hadi.
Diğer videoda bana gelmişti.
Birinciyi yapalım. Hadi. İlk önce kim yapacak?
Kim yapıyor?
Ahmet yap.
Üçümüz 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 gel.
Üçümüz birden.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben bunu aldım. Ee, Ahmet e, birinci. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen de ben kadar ben ikinciyim sen üçüncüsün.
İlk.
Bir, iki, üç. İlk Ahmet çeviriyor.
Ya hayır.
Şimdi ilk Ahmet çeviriyor. Bakalım, bakalım ne çıkacak acaba.
Ben nasıl şey yapıyorum?
Çevirmeyen ne? Ahmet bak Ahmet bak böyle yapacağım.
Dur.
Bak böyle yap. Ha böyle yap bitti.
Ha.
Hiç e, kaldırma onu.
Tamam.
Kameraman bizi çek kardeş.
Yangın tüpü.
Oo!
Aha.
İkinde <laughs> yangın tüpü gelmez ya.
Çek.
Burada neler var?
Bu sefer ben yapacağım ver.
Burada neler var? Yangın tüpü var. Ama e, arkana dön. Yüzüne gelmesin olur mu?
Ben biliyordum böyle olacağını.
Çıkar üstünü. Emin bir dakika.
Bir de soyunum hadi.
O pimi çıkar da. Lan.
yes!
Oğlum ne yaptın?
Eğlenceli olsun kardeş.
Tamam tamam devam et.
Evet.
Devam et. Bozmak yok.
Bir ufak kaza yaşandı. Kusura bakmayın.
Bir şey olmaz. Elimizden kaçtı.
Bize elimizden kaçtı.
Olabilecek şeyler.
Allah'ın sopası yok işte.
İşte Ahmet kardeşim için hepsi. Şunu düzeltelim.
Şarkımız da iyiymiş ama ha.
Tamam bırak.
Yağın tüpünden kaldı. Hani resmen yağın tüpünü yapmışsın.
Tamam dur. Tamam gel yangın tüpü yapalım. Gel.
Ahmet sıra sendeydi lan nerede bana?
Ahmet arkana dön.
Bir daha amına.
Evet Ahmet'i çek.
Oğlum uzakta yap amına.
Sırayla yapacağız bu arada ha.
Tamam dön arkanı.
Herkes sırayla yapacak.
Üstümü pisleteceğim.
Arkana dön.
Emin yaptıktan sonra sıra bende. Kaçma kaçma gel buraya.
Oğlum bu çok...
Gel buraya. Evet izle. Ahmet gel buraya.
Dur bekle.
Öldü lan.
Dur kardeş.
Tamam duruyoruz. Ama Emoş Emoş sıkma sıkma. Tamam gel yeter.
tamam.
Yeter yeter. Yeter. Ahmet gel. Şimdi sıra kimde? Bende. Çek gel buraya çek yeter. Yapacak bir şey yok.
Ahmet'e mi sıktılar bana mı sıktılar belli değil ki.
Şimdi sıra bende. İnşallah bana kötü bir şey gelmez. Aa, bu, her bana yangın tüpü gelirse bu benim.
Kıpkırmızı oldum. İnşallah gelir.
Ya
Dur olmadı. Ha.
Yo yo iki kere yaptım ben sayma.
Ruj. İki defa değil. Bu birinciydi oğlum. Hızlı çevirmedim o yüzden durdum. Al bir de yapayım al. Al ne?
tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Tamam.
Al.
Ben söyleyeyim.
Yapsın.
Elini alın böyle.
Yo ben biliyorum sana. Ben sana şaka yapacağım. Kafanı kaldır.
Sana sakal köpük yapacağım. Böyle bir köpük almış, ucuz köpük almış.
Onu sal şey sallayacaktın aslında.
Sen dede
Çektiniz.
Ver bana.
yapacağım, sen dede yapacağım.
Tamam.
Bir dakika.
Sakin ol. Sık elimi.
Hey. Oğlum bu çok pis lan.
Ee, Dur kardeş.
Bugün sıkacaksın inşallah.
Vallahi bilmiyorum.
Sıkacağım.
Sakin ol.
Tamam.
Tamam oğlum bu şampanya mı patlatayım?
Patlat.
<laughs> Allah. Tamam yeter yeter. Yeter. Tamam şimdi sıra.
Bak <laughs> tam sakalı çıktı.
Şimdi sıra kimde? Tamam.
Al öyle kalsın.
Sıra bende.
Tam bırakasın.
Alın şunu.
Nasıl çıkmışım babuş?
Elim köpük oldu.
Güzel.
Şunu.
Şimdi sıra Emoş'ta. Emoş çevir kardeş. Çevir hile yok.
Tam bir dakika şunu kaldıracağım hani şurasında
İnşallah yangın.
He.
sıkıntı var ya mekanizmanın.
Tıraş köpüğünde kalsın öyle çevir.
Oo! Yangın tüpü.
Yalnız ben seni.
Dön arkana.
O bana sıkmıştı.
Tam ben sen sıkacaksın.
Ben sana sıkmadım.
Tamam.
Emin sıktı sana.
Ben sıktım. O sıkmadı.
He doğru Emi sıkmıştı.
Tamam.
Tamam bekle.
Kaçma kardeş.
Dön gel buraya gel.
Ben kabul etmiştim.
Kardeş saymam. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam.
Dön ar-
Kaç.
Oğlum ben kendime de yaptım anlamadım.
Oğlum gözüme geldi.
Evet. Lan gel gel.
Ben kendime.
Oğlum gözüme geldi sen gel dur.
Bakayım kanka. Bakayım bana.
Oğlum sen.
Ay. Benim de gözüm görüyor. Tamam kanka. Var.
Oğlum niye bir şey yok abi?
Olur mu? Tamam. Gel sileyim ben. Var var. Bakayım ver bana çek elini. Çek.
Oğlum sen daha çok mebet ediyorsun böyle.
Yo yo. Bak bana. Bana bak.
Ahmet iyi misin kanka?
Oğlum açamıyorum ki
Bak.
Eline
gözümü oğlum.
Ha.
baksana ya.
Tamam o yanar kanka biraz. Ben de gözüme geldi şu an. Yapacak bir şey yok. Şu an iyisin. Evet. Ahmet sür kardeş onu da. Elinde kafama da sürebilirsin.
Yani e, sadece sakal değil yani.
Yok kardeş.
Tamam gel.
Anına söyleyeceğim de.
Şimdi sıra tekrar Ahmet'ten.
Evet.
Ahmet çevir kanka.
Ahmet gel.
Ben kör oldum. Ben sakat ettiniz.
Ahmet çevir. <laughs> Yo yo bunu çevireceğim. Bunu çevireceğim.
Ahmet. Oğlum telefonun ceketin falan hepsi mahvolmuş lan.
Tamam bir şey olmaz ona sileriz.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz.
Çek kenar çek. O tozdur sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bir de tam da o planı gördüm. Ben mi çeviriyorum?
Evet sen çevireceksin Ahmet sıra sende.
Evet sıra sende.
Yangın tüpü gelirse pes edebilir çünkü arkadaş biraz kötüleşti. Pes etsin. 2000 TL ödül.
İki TL.
Bir zahmet bir ödü çıksın artık.
Kameramı paramı alabilir miyim? 2000 TL ödül geldi. Yapacak bir şey yok.
Bak sizin için ne hale geldim bak.
Yapacak bir şey yok.
Bak.
Al kardeş. Dur cebine koyayım. Kirlenmesin. 2000 lira ödülünü buraya koydum. Sıra bende.
Oğlum sana da 2000 geldi.
Bana da 2000 TL ödül geldi.
Sen 2000'de mi çevirdin?
Evet. Aynı yerde çevirdim.
2000'deydi zaten.
Üstüm hep mahvoldu ya. Emoş bana da 2000 TL ödül geldi.
Tamam senin cebinde zaten.
Ben param burada zaten. Sıra sende kanka. Hadi inşallah Emo. Emo inşallah sana değişik bir şey gelirse nasıl vuracağım. Ya dur oğlum dur ya.
Ada.
Ada!
Hadi ya.
Yes yes fuck.
Yes! En sevdiğim.
Fuck buddy.
Oğlum.
Fuck fuck buddy. Kardeş gel buraya.
Ama aç göğsünü.
Oo bugün farklıymış.
Oğlum o can, canımı çok acıtır o.
Bunlar Emoş için. Emoş gel bacağına mı koluna mı? Sen nereye istersen kardeşim.
Bence kol. Kolda bir şey yok.
Kaç tane yapacaksın?
Sen nereye? İki koluna da yapacağım.
Ben de yapacağım o da yapacak.
Al al al.
Al Ahmet bir tane sen.
Oğlum Ben hangi elle yapayım Allah rızası için.
Tabii ben yapıştırırım sen çekersin.
He.
Tamam. Heh. Tamam hemen hemen kaldırmayın bekle.
Evet bırak Ahmet biraz ısınsın.
Sakin olun.
Tamam b- basacağım.
Isıttı.
Saldırmayın he.
Sağdım yap korkma.
Of.
Yanıyor.
Yo donuyor.
Yangın tüpü bana gelmedi.
Yok.
Hadi.
Yok kaynıyor. İkimiz beraber mi çekelim?
Evet.
Ha, oğlum.
Ya Allah. Ya Hud.
Ya Kudey.
Aa!
Olmadı.
Dur gel. Bir daha.
Neyse bu sefer fazla acımadı.
Aa, ucu,
Yeter kaç kere yapacaksın?
Tamam hadi yeter.
ucuzundanmış kardeş. Ondan normal bir şey.
Yeter. Bu seferlik de yeter.
Ee, Ahmet.
Şimdi son defa bir daha çeviriyoruz. Bundan sonra bakalım neye gelecek. İnşallah Ruja da gelir.
Sen mi çevireceksin? Yok. Em
Yok sende. Emoş çekti şimdi sıra sende.
Sen
Emoş sonuncu.
Sıra sende.
çevirmedin.
İlk sen. Sonra ben o.
Yok adadaydı değil mi? Çekin arkadaşlar.
Of ulan yine yanmaya başladı ya.
Hayır benim sakallarım yanıyor. Yangın tüpü.
Yangın tüpü. Bu sefer ben sıkıyorum gel kardeşim.
Ahmet arkana dön. Ahmet.
Kaçma ama.
Kafaya yok. Alta çalış. Kafaya yok.
Oğlum e...
Kafaya yok. Kafaya yok. Hayır hayır Emoş. Ha.
Ahmet hazır mısın kanka?
Arkaya.
Yolla.
Kafaya değil Emoş kafaya. Yukarı olur şimdi. Tamam yeter. Yeter. Yeter.
Hani gitmedin ki bırak bir. Bu kanka bıraksana.
Oğlum nasıl gitmedi?
Tamam yeter yeter.
Oğlum bir dur ya.
C cıvıtmayın oğlum. Acın kör ettiniz beni cıvıtmayın.
Evet evet. Evet ne olur ne olmaz.
Tamam.
Evet göze gelmesin.
Elim niye böyle oldu ya benim?
Şimdi sıradaki ben. <laughs> Bana ruj gelirse var ya biterim. Yangın tüpü.
Aa yangın tüpü. Ver kardeş. Emo, Emo sen hortumu tutuyor.
Bana gelmeyecek.
Emo benim elim köpük yok.
Tamam. Sen bekle bekle.
Gel kaçma kardeş.
Az kaç.
Sen sık deyince sıkacağım.
Arka şey telefonu cebinden al da.
Telefon. Telefonu.
Oğlum.
Z-
Okey.
Ahmet.
Zengin. Tut.
Tut. Bas.
Tamam tutmuşum ben de bırak.
Lan bas bas sen.
Yes.
Tamam. Evet.
Aha bitti.
Oğlum akıllı ol.
Bak böyle oluyor değil mi kardeş? Bana da öyle olmuştu.
Tamam. Emo sende.
Sıra bende. Ama çok iyi olmuyor mu ya?
Evet.
Tıraş köpüğü.
Gel.
Ta- yeter.
Gel baba.
Ahmet ve ben sana ne sıkayım sen ne zaten kirli. Kameraman buraya yaklaş.
Sen elime sıksaydın. Elini boşa kirletme.
Ha sen de ne sıkacağım?
Oğlum tokat mokat atmayın ha.
He, iyi artık artık. <laughs> Bak o yaptı ben yapmayacağım. Ben de insanlık, insanlık bende kalsın.
Çekil buradan. Sen çekil. Çekil.
Boş ver. Vurmak yok. Acıtmıyor. Birbirimizi canını acıtmıyor.
Tamam.
Hadi bende de içimde kalmasın. <laughs> İlla ki bana da gelecek. Siz de bana yapacaksınız.
Tamam. Arkadaşlar son bir defa çeviriyoruz. Bundan sonra videoyu kesiyoruz. Yeterli.
Ağzımı temizlesene.
Ahmet sıra sende.
Temizleyeceğim öyle yapacağım sana.
Tamam. Ahmet sıra sende.
Bir dakika oğlum. Bir de pul yap.
Va- Vanilya gibi tadı var.
Sıra sende. Sıra sende. Sıra sende. Ahmet sıra sende.
Burnuna kapak açıldı amına.
Ahmet çevir.
Bir dakika kardeş ben hangi elimle çevireyim?
Ahmet.
Ben seni yerine çevireyim mi?
Ahmet gel.
Yok hasta olursun.
Oğlum ortalığa baksana Şevket şuralara da çeksene kanka.
Tamam hadi. Bir şey olmaz.
Ben biraz ortalık arasını satayım.
Tıraş köpüğünde kardeş.
Ama bu sefer yangın tüpüne gelse ruju alacağız haberiniz olsun. Ruj yapılmadı. Yapacağız artık.
Tamam ama hangisi gel hangisi gelirse.
Ruj abi.
Üç tane a- e, yangın tüpü yazmazsa normal her zaman çıkar zaten.
Bu sonuncu. Tamam e, yapacak bir şey yok. Bu sefer artık.
Yangın tüpü gel.
Yok bir daha yok bir daha yapsın. Gel bir daha çevir.
Yok yok yangın tüpü.
Çok geldi.
Ben ürünü kabul etmem kardeş.
Ver baba.
Kardeş.
Ben, bana mı oluyor?
Sa- Sana, sana.
Ama çık ama ama çık. Kardeş çık ya çık ya çık. Çık lan. Çık çık çık. çık. Bitti.
Oğlum kime çıkıyor?
Bitti. Bitti.
Yangın tüpümüz bitti arkadaşlar.
Finish.
Oh yeah. Kaynanam seviyor.
Tamam.
İyi ki de havayı sıkmışım ha.
Hadi eee Emin'den sonra kimdeydi?
Bak şey.
Şimdi sıra bende. Dur.
Yangın tüpü bitti. Yangın tüpü de mi yok?
O vida 3000 TL.
Yok bir daha çevireceğim bekle ben bir daha çevireceğim.
Evet.
Yangın tüpü bitti.
Yangın.
Bir daha çeviriyorum.
Bir daha çevir. Bir daha çevir.
Yine yangın tüpü. Ruj gel buraya.
Aha.
Oğlum.
Yapma be.
Oğlum.
Oğlum ruj ezmişsiniz lan.
Aa oğlum ha.
Ver.
Ay ben söyleyeyim. Biraz sen sür. Oğlum.
Dur oğlum bir sakin ol bırak. Oğlum bıraksana.
Oğlum ben Oğlum dur. Köpüğünü alayım.
Ahmet dur.
Köpüğünü alacağım oğlum.
Onu bir yalasana şu ağzını dudaklarını.
Ya amına bir de bir şey.
Bir dakika hayatım.
Ha.
Tamam hadi üstüne sürme.
Çok iyi.
Kapatır mısın hayatım? Hı. Aynen.
Ben de söyleyeceğim kardeş ver.
Evet al kanka.
Ver kardeş ben de söyleyeceğim.
Sen de tat bakayım.
Tamam.
Sıra Emoş'ta. Emoş sen yapıyorsun bitiyor. Emoş'ta sonra bitiyor. Bu son.
Evet.
Beni rezil ettiler yemin ediyorum var ya.
İnşallah ruj çıkar.
Emoş tucu ver ruju.
Aa olmadı pardon.
Evet. Hayır bir daha çevir. Adaya geldi.
Olmadı.
Hayır bak öyle.
Ada.
Ağda yaptı bir daha çevireceğiz.
Hayır.
Dur kanka sen çevirmeyeceksin ben çevireceğim.
Tamam çevir.
Yine ağda.
Hayır bir daha. Bir daha çevir. Bir daha çevir. Bir daha yavaş çevir ya yavaş çevir. Aha ruj. Vallahi ruj. Vallahi ruja geldi. Vallahi yok kardeş ben yavaş çevirdim. Em, ver.
Ama
Ver ben süreceğim. Dur. Getir bekle.
Dur oğlum ağzını temizle kardeş çocuğun. Tamam. O temizlik sana bir ay yeter.
Ver ilk ben süreceğim sonra sen kardeş. Ha nerede ruj?
Ama ruju nerede?
Burada.
Oğlum ne yaptınız ruju? Yediniz bana anasını satayım ya.
Ver ilk ben süreceğim. Ver ruju. İlk ben süreceğim kardeş.
Sen mi söyleyeceksin?
Ha, ilk ben süreceğim.
Şu halimize bak hele ya.
Getir. İlk ben süreceğim. Böyle hmm.
O ruj bana da çıkacak illa ki. Oğlum dedim böyle yap. Ha. Oğlum çocuğun dilini niye boyuyor?
Oğlum dişlerimi dişlerimi yaptı.
Al seni.
Ne? He dişini yapacağım.
Hayır.
Son dokunuşları ben yapayım. Oğlum ruj.
Tamam.
Allah belanı versin.
Bir şey olmaz tamam.
E, şans yok ki bende.
Yeter arkadaşlar bugün gel.
Yok hadi.
Lan oğlum sakin ol tamam tamam.
Tam yapsın içinde kalacak. Ahmet yanacak.
Dur dur.
Otları al da.
Ya bir şey olmaz ot sanki ne olacak?
Otto günah yoktur. Şöyle. Tamam yeter o.
Ya da yeter ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Halleri görüyoruz, durumları görüyoruz.
Ha.
Yapacak bir şey yok. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza bol bol
İyi ki bana ruj çıkmadı sizi seviyorum.
Takip.
abone olup abone olup like atmayı unutmayınız. 100 like gelirse Ahmet'e pusu yapıyoruz. Görüşmek üzere.